Dünyanın en yaşlı erkeklerinin bulunduğu bölgedir. Dünyanın en uzun yaşayan kadınlarının bulunduğu bölgedir. Okinavalılar buna Ikigai, Nikolaylar da buna Plan de Vida diyorlar. Yani her ikisinde benzer anlamı dünyayı ve evreni daha yüksek bir gücün yönettiği. Uzun yaşamak herkesin isteği. Arada sırada sıkıntı yaşadığı anlarda şikayet edenler olsa da herkes bir şekilde hayatı seviyor. Bilimin ve istatistiğin bu kadar geliştiği bir zamanda dünyanın neresinde insanlar daha uzun yaşıyor, bunu bulmak zor olmasa gerek. Hatta bu insanların ortak özellikleri nedir? Bilmek ister misiniz? Ben merak ettim. Küçük bir araştırma yaptım ve karşıma ilginç şeyler çıktı. Haydi şimdi gelin hem dünyanın en uzun yaşayan insanlarını görelim hem de bunu ne yaparak başardıklarını beraber izleyelim. Tıpçılar, antropologlar, nüfus bilimciler ve epidemiyologlardan oluşan ekipler uzun yaşayan insanları bulmak ve onların ortak özelliklerini ortaya çıkarmak için dünyanın her köşesini taradılar. Bunlar dünya çapında en yüksek yaşam süresine sahip ve 100 yaşına kadar yaşayan insanların oranı en yüksek olan coğrafyaları ve yerlerini belirlediler. Uzun yaşayan insanların birçok şeyini merak edebilirsiniz ama bunlardan en önemlileri bence ortak özellikleri, ortak davranışları. Bunları öğrendiğimizde bizim de kendi hayatımıza uygulama imkanımız olabilir. Daha uzun, daha mutlu nasıl yaşanır sorusunu cevaplamak için istatistikler kapsamlı bir şekilde incelendi. Dan Buettner. İsmini duydunuz mu, biliyor musunuz, hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. Ama Dan Buettner bu uzun yaşayan insanların ortak özelliklerini inceledi, araştırdı ve bir kitapta topladı. Buna da Mavi Bölgeler ismini verdi. Dan Buettner, Amerikan NationalGeographic üyesi, bir kaşif ve New York Times'ın en çok satan yazarıdır. Araştırmaları ve yorumlarını topladığı meşhur kitabını Blue Zone ismiyle yayınlamıştır. Bu kitap Türkiye'de Mavi Bölgeler yöntemiyle mutluluğu bulmak şeklinde çevrilerek yayınlanmıştır. Buettner'ın bulduğu uzun ömürlülüğün en kısa tarifi toplumla beraber yaşam ve maneviyatla derinden iç içe olmak olarak tanımlanmıştır. Mavi bölgeler olarak adlandırılan bölgelerde yaşayan insanlar genellikle 100 yaşına kadar sağlıklı bir şekilde yaşarlar, ilaçlara ve yapay takviye edici maddelere de ihtiyaçları yoktur. Dünyadaki insanların en uzun yaşadığı ve en sağlıklı olduğu 5 bölgeyi birlikte inceleyelim. Acaba buralar nereler? Merak ettiniz değil mi? Türkiye var mı bunun içerisinde? Türkiye'deki herhangi bir şehir, bir kasaba var mı?
İtalya'nın Sardunya adasında Barbagia bölgesinde İç Sardunya'nın dağlık yaylaları. Dünyanın en yaşlı erkeklerinin bulunduğu bölgedir. İkarya, Yunanistan'ın Ege'de bir adasıdır. Dünyanın en düşük orta yaş ölüm oranı ve en düşük demans yani bunama oranlarının görüldüğü yerdir. Nicoya Yarımadası, Costa Rica'dadır. Dünyanın ikinci en yaşlı erkeklerinin bulunduğu bölgedir. Loma Linda, Kaliforniya'dadır. Burada yaşayan 7. gün Adventistleridir. Bu bir Hristiyan mezhebinin adıdır. Okinawa, Japonya'dadır. Burası da dünyanın en uzun yaşayan kadınlarının bulunduğu bölgedir. Şimdi gelelim burada yaşayan insanların ortak özelliklerine. Tabii ki onların her birinin belirli bir yaşam tarzları var ama çok ilginç ortak noktaları da var. İşte size mavi bölge insanlarının uzun yaşama sırları ve bunun 8 ortak noktası. Birincisi, doğal hareketlilik. Gün boyunca düşük seviyeli fiziksel aktiviteler yaparlar. Çoğu zaman yürüyüş, bahçe işleri, odun kesme ve diğer ev işleri gibi şeyleri yaparak geçirirler. Mavi bölgelerde yaşayan insanlar spor salonlarına gidip ağır egzersizler yapmıyorlar. Onlar sürekli çalışırlar. Doğal bir şekilde devamlı hareket ederler. Bahçelerde, tarlada, günlük işlerinde genelde alet kullanmadan çalıştıklarını görürsünüz. Bundan bahsederken burada aklıma şu geldi. Bir videomda kadınların tüm dünyada erkeklerden daha uzun yaşadıklarını söylemiştim. Bunun da sebebi genelde kadınların tüm dünyada ev işleriyle uğraşıp, yani bir taraftan çamaşır yıkamak, bir taraftan bulaşık yıkamak, bir taraftan çocuklara bakmak vesaire devamlı bir hareket halinde olmaları olmasın. İsteyenler bununla ilgili detaylı bilgileri aşağıda linkini bıraktım. Oradan bakıp izleyebilirler. İkincisi, bir yaşama amacına sahip olmak. Okinavalılar buna ikigai, Nikolaylar da buna plan de vida diyorlar. Yani her ikisinde benzer anlamı bir amaçla güne uyanmak. Şunu da ekleyelim. Bir amacı ve hedefi olan insanların ortalama 7 yıl daha fazla yaşadıkları görülmüştür. Üçüncüsü, rahatlama. Mavi bölge insanları da diğer insanlar gibi stres yaşarlar. Bugün biliniyor ki stres, yaşam kalitesini düşüren ve birçok hastalıklara sebep olan bir etkendir. Dünyanın en uzun yaşayan insanları stresi azaltacak alışkanlıklara sahiptir. Okinavalılar atalarını ve geçmişini hatırlamak için her gün biraz zaman ayırırlar. Adventistler dua eder. İkaralılar öğleleri biraz siesta yaparlar. Dua tüm dinlerde ortak. İnsanı rahatlatan ve stresini atmasına yardımcı olan fiillerden biri de siesta ise kaylule uykusuna ne kadar da benziyor.
Dördüncüsü, tam doymadan sofradan kalkmak. Bu bölge insanları aşırı yemekten kaçınır ve vücutlarını sağlıklı bir vücut ağırlığında tutmak için bilinçli bir çaba sarf ederler. Midede bırakılan %20 boşluk sofradan doymadan kalkmanın püf noktasıdır. Mavi bölgelerdeki insanlar genelde günde bir veya iki öğün yemek yiyorlar. Bu da öğleden sonra veya akşamın erken saatlerinde yemeklerini yiyip günün geri kalanında daha fazla yemek yemiyorlar demektir. Onların bizim gibi 3 ana öğün veya ara öğün gibi bir kuralları ve alışkanlıkları yok. Beşincisi, sebze ağırlıklı beslenme. Mevsimine göre sebze ve meyve ağırlıklı besleniyorlar. Tam tahıllı gıdalar ve bakliyat tüketiyorlar. Bölgeye özgü hindiba ve rezene gibi otları yemeklerinde kullanıyorlar. Ağırlıklı olarak su olmak üzere bol sıvı tüketiyorlar. Balık sıkça tercih ediliyor ve tüketiliyor. Kırmızı et tüketimi ise az. Bu et tüketimi ile ilgili bir videomda yine bazı detaylardan bahsetmiştim. O detaylara ulaşmak isteyenler yine altta o videonun da linkini bulabilirler. Polifenol kaynağı olan içeceklerden tüketiyorlar. Polifenol, antioksidan görevi gören bir kimyasaldır ve hücrelerin korunmasını sağlamaktadır. Önemli oranda polifenol içeren yiyecekler arasında kuş üzümü, böğürtlen, ahududu, çilek gibi meyveler ve brokoli, lahana, maydanoz gibi sebzeler sayılabilir. Altıncısı, inanç. Mavi bölgelerde yaşayan 100 yaşını aşmış her 5 kişiden ikisi dini bazı topluluklara kendine ait hisseden insanlardır. Dünyayı ve evreni daha yüksek bir gücün yönettiğine inanırlar. Araştırmalar, inanç temelli hizmetlere ayda 4 kez katılmanın ömrü 4 ila 14 yıl uzatacağını göstermektedir. Yedincisi, güçlü aile bağları. Bu bölge insanları için her konuda aileleri önceliklidir. Hayat arkadaşlarına bağlı kalırlar, çocuklarına zaman ayırırlar ve sevgiyle yatırım yaparlar. Yaşlanan ebeveynleri ve büyük anne ve büyük babaları yakınlarda veya aynı evde tutarlar. Ayrıca yapılan istatistikler uzun evliliklerin ve hayat arkadaşlığının insan hayatını 3 yıla kadar uzattığı görülmüştür. Sekizincisi, doğru sosyal çevre ve iyi arkadaşlar. Dünyanın en uzun yaşayan insanları sağlıklı davranışı destekleyen sosyal çevreleri seçerler. Dolayısıyla bebekler de bu çevrelerde doğar. Yaşlılara bakacak iyi insanlara ve gençlere akıl hocalığı yapacak yaşlılara sahip olmak, yaşam süresini arttırmak için önemlidir. Araştırmalar sigara içmenin, obezitenin, mutluluğun ve hatta yalnızlığın bulaşıcı olduğunu ortaya koymaktadır.
Uzun ömürlü insanların sosyal yaşamları sağlıklı davranışlarını olumlu şekilde etkilemektedir. Burada resimde 3 farklı küme görüyorsunuz. Bu kümelerin ortak noktaları bu uzun yaşayan insanların da ortak noktalarını göstermektedir. Güçlü sosyal bağlar ve aile, sebze ağırlıklı beslenme, sigara olmaması, iyi bir sosyal çevre bu insanların en önemli özelliklerindendir. Mavi bölgelerde çok uzun bir ömür yaşayan bu insanların ortak noktaları aslında bize iyi fırsatlar ve bazı ipuçları sunuyor. Şüphesiz bu insanların yaşarkenki ortaya koydukları bazı davranışlar ve ortak noktaları iyi benimseyip onların tamamını veya bir kısmını uygulamak bize de daha uzun yaşama şansını artırma imkanı verecektir. Soru şu, deneyelim. Kaybedecek neyimiz var?